İşin ilginç tarafı hani katılımcılarımızın yalnızca eşleri izliyormuş bizi. O sıkıntılı bir durum. Neden efendim? Tahmin edemedim o saatlerde. Ama dediğim gibi hakikaten hazma iyi gelen bir yarışmadır. Ne zaman isterseniz buyurun gelin efendim. Bekleriz. Hatta çağırın biz geliriz. Hemen şöyle alayım sizi. Orada çok daha rahat anlatabiliriz. Böyle bir yarışma işte. İzlemişsinizdir daha önce de herhalde.
Yani hani herkes dediniz ya, eşleri izliyor ama ben izliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Peki hiç katılmayı düşünmüş müydünüz daha önce?
Düşündüm de e, daha önce yarışmalara başvurdum ama pek kabul olmadık.
Hı hı.
Ama evde bakıyorum, çözüyorum yani. Bir de burada nasıl olur?
Güveniyorsunuz yani.
Güveniyorum ama bayağı kalabalık, insan heyecan oluyor burada.
Heyecanlı oluyorsunuz. Hakikaten. Benim için de heyecanlı bir şey çünkü her zaman böyle yapmıyorum. Yani kameralara bakıyorum, onlara bakarak sunması çok daha kolay. Buraya baktığımız zaman bir de fısıltı falan oluyor. O sıkıntılı.
Az önce de bir dünya kopya verdim oradan ama hiç duymadılar.
Duyulmadı mı?
Yok, duymadılar.
Kiminle yarışmak istersiniz? Hani aha buyursun efendim, buyursun. Hiç beklemeye gerek yok. Bakmayın onlar siz şey yapacaksınız falan diyorlar. Lütfen buyurun.
Günay Hoca ve eşini.
Tabii ki buyursunlar. Buyurun hanımefendi. Alkışlarla lütfen.
Sevgi Hanım var.
Ah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Buna güzel gibi yedi tane soru soruyoruz. iki dakika süreniz olacak. Mümkün olduğu kadar yüksek puan, mümkün olduğu kadar çok süre arttıracağız. Anlaştık. Dört harflidir. Tek bir kelimedir. Yine efendim sektörle ilgili bir şeydir. Aslına bakarsanız. Gelsin sorumuza göre. Ne demişiz? Türkçe karşılığı imlek olan güvenin simgesi durumundaki özel kurumsal işaret. Hani biraz önce üç elmas. Dört harfli. Harf alabilir miyiz?
Harf alalım.
Bir harf alalım. O harfiyle bitiyor. Yabancı kökenli bir kelime.
Bir tane daha.
Bir tane daha. İki tane O. Başka sesli harf yok. Olsa olsa ne olur?
Vermeden.
Şunu bir durdurayım.
Durdurun.
Tamam. Durdurup bir düşünelim.
Ya ilk soru böyle bir zor mu soru çıkar? Az önce bir dünya kolay soru sordunuz.
Şimdi imlek filan kafanızı karıştırıyor.
Evet.
Boş verin orayı efendim. İmlek kısmını boş verin. Güvenin simgesi durumundaki özel...
Logo. Logo, evet logo. Yani imlek orada ne iş var orada?
Laf kalabalığı, kelime oyunu işte. Açılsın da görelim. Logo iki yüz puan kazandı. Sonra bütün ne olduğunu da anlatacak size. Dediğim gibi yedi harflidir. Şöyle sorulmuştur. Hadi gelsin. Estetik ve güzellik duygusundan yoksun olan anlamında bir söz. Estetik ve güzellik duygusundan yoksun olan. Buyurun bir harf. Z harfiyle başlıyor. Ne nokta nokta adam.
Buyurun bir tane daha. Z ile bitiyor. Durduk. Zevksiz. Aradığımız cevap mı? Kasa oldu bin dokuz yüz. Düşündüğüm bir soru. Gelsin. Japonca kökenli Mitsubishi sözünün Türkçe karşılığı. İki kelime. Mitsubishi. Logoyu hatırlayalım. Üç elmas. Üç elmas. Aradığımız cevap mıdır? Aynen öyle. Dört harflidir. Tek bir kelimedir. Futbolla ilgili bir şeydir hocam. Gelsin. Havadan gelen topa ayağın üstüyle.
Voley.
Biz hocamdan bekliyoruz ama Ayşe Hanım cevabı yapıştırdı. Öte dünyadaki ceza infaz ve koruma memuru. Öte dünyadaki.
Azrail.
Azrail o tahsildar. Ruh tahsildar. Hani bu biraz daha böyle ne bileyim. Mesela ben muhtemelen karşılaşacağım kendisiyle.
Zebani.
Efendim?
Zebani.
Zebani olabilir mi? Oldu. Alkışlar. Bir kelime, son soru on harflidir. Yine sizin sektörle ilgili bir şeydir. Şöyle sorulur. Müşterinin duygusal beklentilerinin de giderilmesini savunan yeni pazarlama trendinin ön adı nokta nokta pazarlama diyor, diyorlar buna. Harf, iki harf alabiliriz. Bir harf alalım. Bence bir tane daha alalım. Bir tane daha alalım. Hmm. Bir daha almayız. Yok. Durduralım. Yani böyle hani biraz görmüş geçirmiş olmak gerekiyor herhalde. Tam olarak bilmiyorum tabii ki nasıl olduğunu ama hani böyle bir yaşanmışlık istiyor. Ha, müşteriyle bir yaşanmışlığa gerek yok. Efendim? Deneyim nasıl pazarlama?
Deneyimleme. Deneyimsel.
Deneyimsel pazarlama. dört bin üç yüz puan artı bir saniye. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum efendim yine. Bu aslında Rumca kökenli bir kelimedir. Dilimize Rumcadan gelmiş bir kelimedir. Bir balıkçılık terimidir aslında. Zaman içerisinde sokak jargonunda, argoda şöyle bir anlama bürünmüştür. Haydi gelsin. Argoda vurgun, kazanç, kar. Ağzınıza sağlık. Gelsin bakalım. Dört. Hanımefendiciğim, logodan zor değil mi? Vallahi zor. Bildiniz mi? <laughs> Bilince sorun değil. Efendim yine gülelim eğlenelim diye hazırladığımız bir soru sokak jargonundan, argodan geliyor. Beş harflidir, şöyle sorulur. Geldi. Sokak jargonunda görgüsüz, saygısız, fazla rahat ve cinsel açlık çeken erkeklere yönelik bir tabir.
Saygısız, görgüsüz, Hanzo.
Abanoz ağacından geliyor.
Hanzo. Doğru aslında yani evet Hanzo denebilir. Ama o Kemal Sunal'ın filmiydi o. Maganda diye bir tabir var ya, onun aslına bakarsanız daha uzun yıllar boyunca kullanılmış halidir.
Ağacı var ağacı.
Zorba. Zorba. Şeyden aklınıza geldi. Cinsel açlık çeken deyince zorba dediniz değil mi? Ondan dolayı.
Ağacı var ağacı.
Ağacı var mı onun? Aa, ağacı var.
Yani biraz eglece edecekler tabii.
Ya bizde öyle bir
Abi. Süre durdu, haksızlık. Açılması lazım artık bundan sonra.
ya öyle bir ihtiyaç olmadığı için bizde yani aklımıza da gelmiyor. Evet. Evet, artık tanışacağız arkadaşlarla.
Hayırlısı olsun. Devamı gelsin efendim. Yani bundan sonra zor biraz ama keyfimize bakalım.
Keyfini çıkaracağız artık.
Altı harflidir, tek bir kelimedir efendim, sektördendir. Buyurun gelsin. Dokuz temel ilkeden biri. Müşterinin bu ürün iyi ki burada dediğinde yaşadığı hayatı kolaylaştıran maddi rahatlık durumu.
Konfor.
Ağzınıza sağlık. Açılsın da görelim. Eksiği de toparladık. Geliyor devamı efendim. Yedi harfli. Aslında iki kelime ama bileşik kelime bu da. Yine Klima Plus ailesiyle ilgili bir şey. Görelim. Tüm Klima Plus A Ş bünyesinde var olan uzmanlığın yarattığı kendine itimat etme duygusu.
Yetenek.
Kendine itimat. Yetenek var, yeti var, meleke var. Onları biliyoruz. İtimat. Güven de nasıl güven?
Özgüven.
Özgüven, işte o bizim aradığımız cevap ve alkışlayalım. Efendim, bizim aktivitemiz bu kadar. İnşallah biraz eğlendirebilmişizdir. Küçük bir renk katabilmişizdir toplantımıza.